Merhaba arkadaşlar. Biz bugün size hayvan pazarını oynatacağız. LPS Miniş iyi seyirler. Acaba bugün hangi müşteriler gelecek? Hayvanlar koyuldu zaten. Ah, bir geliyor sanırım. Aa, merhaba. Aa, merhaba kanatlı. Aa, merhaba. Bugün ne almak isterdiniz acaba? Ben mi? Herhalde başka kimse olmadığına göre ben kanatlı küçük minişlerden almak istiyordum. Tamam, hemencik göstereyim size. Burada kanatlı küçük minişlerimiz. Bunların ikisi var. Gördüğüme göre şu güzele benziyor. Evet. O en satılanlarından, en popülerinden. Anladım. Yani bu güzel. Evet. Almak ister miydiniz? Yoksa böyle büyük hayvanlarımızı almak isterdiniz? Çok büyük almayayım ben. Tamam, şöyle seçin bir tanecik. Ben şey getiriyorum hemencik. Ama da ağırmış ya bu şey dedikleri poşet. Evet. Ben bunu seçtim. Ay, bir şey oldu mu sana? Olmamıştır. Çok teşekkürler. Ben şunu kasaya doğru götüreyim, siz de gelirsiniz. Ha. Ay, bu şey nedir? Şöyle ilerleyelim isterseniz. Tamam. Bunlar nedir acaba? Bunlar mı? Bunlar ne? Hemencik söylüyorum. Bunlar hayvanlar için gerektiği şeyler. İstediğinizde seçebilirsiniz. Bir bakayım. Anneannemi çok severim de. Şuradaki oyuncağı sevdim. Bu güzel. Bunu alabilir miyim? Bunu alabilir miyim? Evet. Kaç lira acaba? Bu. Kaç lira? Kasada bakarız. Etiketleri yok da. Şöyle. Geldim. Bir. Acaba şu hayvan adı nedir? Sarışın. Tamam. Sarışın ve bir tane I love yazılı kalp. Evet, bakıyorum sarışın kaç lira? 5 mini kuruş sarışın. I love yazılı şey.
O da 2 lira. Tamam. O zaman toplam 7 lira. Alın bakalım. Çok teşekkürler. Hoşçakalın.